Selamünaleyküm ve aleyküm selam. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, acil şifalar olsun. Ben her sabah bazen buraya geliyorum, bazen varsın, bazen yoksun. İşte acil şifalar olsun. Kavga mı ettin sen? Ya iş yerinde mama var ha. Bir yarım saat sonra getirebilir miyim? Yarım saat sonra lütfen ya. Acil şifalar olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Rabbim acil şifaları versin. Yeni Mahalle Mevlana Caddesi'nde Yeşil Cami'nin ikametgah eden kedi. İkamet eden. Yeni Mahalle Mevlana Caddesi Yeşil Cami önünde ikamet eden kedi. Wow.